Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Polosmart'ın ışıklı tripodunu tanışacağız. E, P B S yüz otuz modelli bu tripod inanılmaz bir fiyata aldım. Nereden aldığımı da söyleyeceğim sizlere videonun sonunda ve ne kadar aldığımı da söyleyeceğim. E, YouTuber'lar ve kendine kendini video çekmek isteyenler bu ışıklı tripodu alabilir. Çok faydalı, çok güzel bir cihaz bence. Çok da fiyatı uygun. E, ışıklı ve böyle şu şekilde telefonu sabitleyebileceğiniz bir imkan sağlıyor size. Bu arada e, bunu bir reklam olarak değil, bir deneyim videosu olarak paylaşmak istedim. E, çok güzel bir ürün. Size de şimdi bunu tanıtmış olacağım. Ben de kendim kullanıyor olacağım. Bakın sekiz yüz lümen e, bir ışık gücü var. Kolay e, kullanım. Ondan sonra klipsle sabitleyebiliyorsunuz. Ve son olarak tripodla da sabitleyebiliyorsunuz. Burada teknik özelliklerinden bahsedecek olursak otuz bir adet L E D'i var arkadaşlar. Bu çok güçlü bir ışık diyebiliriz. Aslında çok aşırı fazla değil ama normal sizin ihtiyacınızı giderecektir. üç adet ince pille çalışıyor. Güç beş watt. Güçlü tutuş, etkili ışıklandırma, kolay kullanım. Ürün ölçüsünü yazmış. Ürün ağırlığı altmış yedi gram arkadaşlar. Çok hafif bir ürün. İstediğiniz yere götürüp kolayca portatif bir şekilde açıp hemen kullanabilirsiniz. YouTuber'lar ve kendi videosunu çekmek isteyenler için birebir diyebiliriz. Şimdi ürünümüzün açılış videosunu yapacağız. Şöyle şu şekilde. Kutusu da çok güzel, pembe. Arka planla da uyumlu. Burada bakın sporda, ofiste, ondan sonra seyahatte kullanabilirsiniz demişler. Mesela tabletin üstüne mandalla sabitlemiş arkadaşlar. Birazdan biz de yapabiliriz. Bu nerede kullanılır mesela? Atıyorum bir toplantı sırasında tablette bir şeye bakmanız lazım. Ama aynı zamanda sizi de izlemesi lazım telefondaki kişilerin. Burada hemen şuradan tabletten siz kendi işinizi hallederken buradan da canlı bir şekilde sizi izleyebilir. Buradaki ışık da sizi daha net bir şekilde gösterebilir. Evet arkadaşlar, kutumuz bu şekilde. Çok şık, güzel bir kutusu var. Bu arada düştü. Şunları alalım. Hemen kutumuzun tanıtımını da kısaca yapacağım. Şurada tripod ayakları var. Şu mandal, ışığımız, ledimiz ve bu da telefonu sabitleyen aparatımız. Hepsini tek konuşacağız şimdi. Arkadaşlar bu mandalımız, tripod ayağımız şu şekilde açılıyor. üç ayaklı böyle yere koyabiliyorsunuz bunu. Hemen üstüne bu aparatımızı tijlerin içine geçecek şekilde döndürüyoruz. Bu arada önce bu aparatı tanıtmak istiyorum. Bu aparat hem altında tij girişi var hem de arkasında tij girişi var. Bu da neyi sağlar? Sizin bu şekilde yatay ve dikey şekilde sabitleyebilmenizi sağlar telefonunuzu. Hemen ben şu şekilde yapacağım şimdi. Evet, iyice sıkıştırdık. Sonrasında bu ışığımızı alıyoruz. Buradan şöyle bir giriş var, onu da göstermiş olayım. Şurası buraya giriyor arkadaşlar şu şekilde. Böyle ışığımızı da sabitleyeceğiz şimdi. Evet. Işığımız üç kademeli. Bu birincisi, bu ikincisi, bu da üçüncüsü. En güçlüsü bu şekilde. Kendi yüzüme de döndüreyim bunu. Bizim ortamımız çok zaten ışıklı olduğu için e, bizde çok fark etmiyor olabilir. Ama e, daha az ışıklı ortamlarda, evlerde, böyle stüdyo tarzı olan yerlerde değil de evlerde olursa sanıyorum daha etkili olacaktır. Burada bakın şöyle şu ışık var. Şuradan düğmeye bastığınızda ışık sönüyor. üç kademe dedik. bir, iki, üç. Bir de bir tane daha bastığınızda yanıp sönen ışık oluyor. Bu şekilde. Evet. Burada bir de arkadaşlar şuradan kapatalım ışığımızı. Pil girişimizin olduğu yer var. Buradan da üç adet e, pil, ince pil dediğimiz pillerden kullanılıyor. Bu da kolaylıkla e, bittiğinde değiştirilebilir. Şarj derdi yok. Şöyle bu da sabitleniyor arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Buradan hemen yuvarlak bir mekanizma var. Bunu döndürerek ışığı gevşetiyoruz. Bağlantısını çıkarıyoruz. Evet, bunu da çıkaralım. Şimdi arkadaşlar bir de bu ikisini bağlayacağız şu şekilde. Bakın bunu mesela herhangi bir yere atıyorum. Bunu mesela nereye atıyorum? Şuna tutturdun. Telefonu da hemen alıyorsun. Bunu da buradan sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sıkma yeri var. Bunu buradan sıkıyorsunuz. Evet, bu şekilde mandalı da kullanabilirsiniz. Bunu hemen çıkaralım. Tekrar bunu takalım. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde böyle şu şekilde de sabitlenebiliyor.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir kutu açılışı gerçekleştirdik. Polosmart'ın ışıklı tripodu P B S yüz otuz model. Siz de ihtiyacınız ölçüsünde bunu temin edebilirsiniz. Peki nereden temin edebilirsiniz? Onu söyleyecektik. Arkadaşlar ben bunu BİM'den tamı tamına yüz elli liraya, yüz kırk dokuz liraya satın aldım. Bu da fişi. Görünüyor mu bilmiyorum ama bu da fişi arkadaşlar. İçerisinde tabii kullanım kılavuzu da vardı. Bunu en başta söylemem gerekirdi ama gözümden kaçmış. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.